İstanbul Büyükşehir Belediyesi cenaze aracında cenaze değil uyuşturucu taşıyor. Emniyet uyuşturucu tacirlerine göz açtırmıyor. Adana Emniyeti de öyle yaptı. Narkotik şube ekipleri Tarsus-Adana-Gaziantep otoyolu İncirlik Park alanında denetimdeydi. Şüphe üzerine İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ait cenaze aracı durduruldu. Araç sürücüsü ve yanındaki kişi araçtan indirildi. Şahısların hareketleri de şüpheliydi. İçlerinden biri aracın arkasını neden arayacaksınız? Biz Diyarbakır'a cenaze götürdük, İstanbul'a dönüyoruz dedi. Bu diyalog polisin şüphesini daha da artırdı. Cenaze aracının arka kısmı açıldı. Polis içeride yüz yirmi kilo normal, yirmi dört kilo beş yüz elli gram da toz olmak üzere toplamda yüz kırk dört kilo beş yüz elli gram esrar ele geçirdi. Gözaltına alınan zanlıların sorguda verdikleri bir diğer isim ise Diyarbakır polisi tarafından gözaltına alındı. Olay geniş çaplı soruşturmaya başlandı. Uyuşturucu tacirlerinin İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kadrolu elemanı olduğu belirlendi.
Hasan.